Malum Boğaziçi'ne bir kayyum rektör atadılar. Efendim 100 gün içinde her şey çözülür. Ben tekrar burada rektör olarak otururum. Çözülmüyor. Sen, Bulu'ya söylüyorum, sen o üniversiteye bırak rektör olmaya, o üniversitede ders verecek kapasiteye sahip değilsin. Orada hoca bile olamazsın. Kardeşim, sende onur varsa istifa et ya. İstifa etmek bir erdemdir. Bir erdemdir. Neden istifa etmiyorsun? Hocaların görevine son veriyor. Bundan sonra siz ders vermeyeceksiniz diye. Niçin? Hangi akılla, hangi mantıkla? Ya üniversitenin rektörü bilime düşman olur mu? Bilim adamına düşman olur mu? Düşünün, rektör bilime düşman, bilim insanına düşman. Görevine son verilen hocalardan birisinin yaptığı, sosyal medyada yaptığı açıklamayı okumak isterim. Gerçekten biraz yürek burkucu. 21 yıldır zevkle, gururla, gönülden hizmet ettiğim Boğaziçi öğrencilerine artık ders veremeyeceğimi öğrendim. İçim cız etti. Maddi karşılığı olmayan bu vazifeyi memlekete ve gençlere bir borç ödeme imkanı olarak gördüm hep. Emeğimi, bilgimi, tecrübemi, dostlarımı onların hizmetine sunmaya gayret ettim. Keşke iyiden, doğrudan, güzelden bu kadar nefret etmeselerdi. Olsun, yine de güzel günler göreceğiz çocuklar. Biliyorum, görüşmek dileğiyle diye bir mesajı var. Evet, o çocuklara diyorum, hiç endişelenmeyin. Güzel günler göreceğiz ve güzel günler yakındır. Hep beraber mücadelemizi sürdüreceğiz.